Şimdi oyunumuzda bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi yeni oyunlar yükledim. Bazı oyunları sildim. Şimdi Checkpoint oynayacağız arkadaşlar. Checkpoint çok güzel bir oyun değil. Aslında şaka yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Burada kesiyorum. Ve başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anlık bakın burada nelerimiz var. Yardımcılarımız var. Şuraya şu medkitleri koyuyorum. Bakın burada da bir kişi var. Bakın geldiler. Biri yumrukla çalışıyor. Bu ise ağlıyor. Bu da adama yumruk atıyor. Öbür tarafa gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada da iki çalışan var. altı sekiz bayağı var. Onlara böyle böyle götüreceğiz. Burada çalışan bir tane var. Şimdi de suların hepsini alıyorum. Bu kadar taşıyabiliyoruz. Bunları buraya götürüyorum.
Video mu çekiyorsun?
Evet Elif. Bakın burada adamlar var. Burayı gösterdim, buraya gösteriyorum. Bakın tombiş adam. Burada iki tane beş level var. Burada da dört leveller var. Bunlar da biraz level atlayacak birazdan.
Gel, ben yanına geldim.
Ve Elif benim yanıma geldi arkadaşlar. Ses çıkarırsa sorun değil. Çıkarma, tamam mı Elif? Ben burada hemen koyuyorum şu medkitleri. Ve bir tane çalış bir tane daha boksörcü alıyorum. Alıyorum. Aldım. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Şuna saldıralım. Gel. Arkadaşlar bakalım nasıl savaşıyorlar. Damage'e verelim. İyi, bakın bloket yaptı bizimki. on sekiz vurdu. Para atıyor müşteriler gördüğünüz gibi. Para atın. Adamın elinde parayı aldım. Gördüğünüz gibi para yağmuru var. Ha. Paralara bak. Paralara bak.
Gör, bakalım kim, kim yeniyor? Bizimki bayağı az canlı. Ana bizimki öldü ya. Kaybettik arkadaşlar.
Tedaviye kendisi gidiyor.
Evet bakın tedaviye gidiyor. Yorgun. Bakın burada iyileşmeye gitti. İyileşiyor orada.
Neden azalı?
Biz de ona medkit vereceğiz. Ha, medkitleri şöyle. Bakın burada bir level var. Çok zayıf. Burada ise hiç kimse yok. Bunlar bitirmiş yani levellerini. Bu kalmış bir. Burayı açmak için reklam veriyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane yer açtık. Boksör lazım şuraya. Alalım bokslarımızı. Koyalım. Buraya bir tane gelebilir. Şimdi boss'la savaşsınlar bakalım. Savaştırıyorum. Hemen. Ona damage veriyorum. Hız. Bunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu oyunu ben oynuyorum. Şu an tık tık tık. Adam yaptım bir sürü. Bunlar basıyor tuşları arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi hala basıyorum. Gördüğünüz gibi bu oyun reklam değil.
Şimdi basmıyor.
Bu benim kendi yaptığım reklamım. Bir şey oldu arkadaşlar. Bakın bu ağzına aduket yaptı şişkoya. Biz de hemen dışarı çıkıyoruz. Bug oldu arkadaşlar. Geri çıkıyorum. Bizimki yenildi vallahi yenildi. Vallahi yenildi bizimki. Ama da yeniyor galiba.
Şimdi ben gittim, sen yaptın.
O yendi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekrar aynı reklam burada dur. Gördüğünüz gibi tekrar başladık. Buradan şu bin paralık boss'a savaşsınlar. Bir tane sekiz.
Çok kaslı o. Miga, Miga, hadi kazanabilirsin Miga.
O da seni öldüreceğim işareti yaptı.
At the beginning of the fight we launched a fierce attack on the goose. When the devil sees this situation, he is also dissatisfied with his backhand. Stand up and fight back. When the ghost sees the drop in blood, it will immediately run back to recover the blood. It's so cunning to beat me again after the blood.
Ben görmüyorum şimdi.
When there was no blood and I went back down, I
Burayı kesiyorum.
Gelmezsin, gelmesin ya.
Ben sana ne demiştim? Ses yapmaman gerekiyordu.
Uyusun, uyusun. Uyusun.
Uyanın Elif artık. Video çekiyorum.
Uyusun.
Senin yüzünden videomu açıyorum.
Annem
Pardon arkadaşlar.
gönderiyor.
Bizimki yenildi.
Başaramadı.
Şuradan.
Neresi yaralandı ki?
Canı gitti sarı. Canlı bu oyun. Canları var.
Can yoksa?
Bunun, bu da burada iyileşiyor. Bunlar kas yapıyorlar.
Bu plajlar ne için? Birazcıklar. Anne anne.
Şimdi buraya geldik. Nerede bizim adamımız? Evet, buradaymış. Buradan on dört level olmuş bu.
Şimdi la.
İşte.
Aa, Pırıl. Şimdi aklıma geldi, sana kart koleksiyonuma eklediğim son kartı gösterecektim. Senin bu kart koleksiyonun en sonunda çantaya falan sığmayacak kadar. Kreşten bu yana kart topluyorsun. Şimdi nerenin kartını buldun? Kuzenim bu yaz Denizli'ye gitmiş. Oradan getirdi. Bak, Pamukkale. Aa, gerçekten pamuğa benziyor. Onun kadar yumuşak mı acaba? <laughs> Aynı soruyu ben de kuzenime sordum. Değil Efe'nin hayatındaki en önemli şey futboldur.
Bir bakalım.
Bu yüzden derslerle arası yoktu. Bizden ayrılma korkusu içine düşene kadar.
Of arkadaşlar.
Evet çocuklar, geçtiğimiz gün yaptığımız sınav kağıtlarınızı dağıtıyorum. Nerelerde yanlış yaptığınızı görün ve o yanlışları bir daha yapmayın bakalım. Reha yüz. Aferin sana. Hep böyle devam et. Yaşasın! Nazlı seksen. seksen ne kadar güzel bir sayı. Cesur seksen bir. Gayet iyi. Böyle devam et. Ee, matematik karnımızı doyurdukça benim de başarım artıyor tabii öğretmenim.
Pırıl, biraz daha çalışmalısın. yetmiş. Bu nota göre pazartesi günkü sınavdan en az yetmiş alman gerekiyor Efe.
Paran yetmedi Bongol'a.
Evet, bir tane daha biraz.
Bongol daha iyi.
Adamımız burada boksör çalışıyor çok fazla. Burada ise adama vuruyor, adam ağlıyor.
Aa, Oscar Pere. Oscar Pere ben şov savaşıyor ya. Ay yaktı.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi
Okay, let's play my scary zoo, everyone. This time I'll manage.
video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şimdi burada üç kişi var.
Evet.
Biraz daha kişi olacağım.
Ronsmingon.
Bir tane daha aldım.
Bunlar yetmez. Zaten alınacak.
Bir